Mutfağımdan hepinize merhaba. Tavada katmer yapacağım. Sizlerle tabii ki de paylaşacağım bu tarifimi. Paylaşmasam olmazdı. Ben sade yapacağım. Siz arasına ister peynir, ister patates ya da istediğiniz herhangi bir malzemeden doldurabilirsiniz. Sadesi de çok güzel oluyor. Malzemelisi de çok güzel oluyor. Ben malzemelerimi hazırladım ve hemen yapımına geçmek istiyorum. Burada 5 su bardağı unumuz var. Su bardağım böyle klasik 200 mililitrelik su bardağı ölçüsü. 2 su bardağı da sıcak, çok pardon sıcak değil, oda ısısında suyumuz var. 1 çorba kaşığı toz şekerimiz var. Hemen bunları ekleyeyim. 1 tatlı kaşığı da tuz. Güzelce harmanlıyorum. Belki unum az gelir diye yedekte bir bardak bulundurdum. Burada 5 su bardağı var. Yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi tezgahta da iyice toparladım. 5,5 su bardağı un gitti. Ununuzun markasına göre değişir. Muhakkak ölçülü ilave edin ve kontrollü bir şekilde ilave edin. Şimdi hamurumu kabıma tekrar geri alıyorum. Ve üstünü kapatacağım. 15-20 dakika kadar dinlendireceğim. Hamurumuz dinlendi. 15-20 dakika kadar. Şimdi unlamış olduğum tezgaha alacağım ve 10 eşit parçaya böleceğim. Siz dilediğiniz farklı adetlere bölebilirsiniz. Yumaklarımın hepsini yuvarladım. Hamurum dinlenirken tereyağı eritmiştim böyle. 100-150 gram kadar tereyağı, biraz da sıvı yağ ilave ettim. Aralarına bundan süreceğiz. İlk hamurumu açmaya da başlıyorum. Tezgahımı hafif unlayarak hamurlarımı açmaya başlıyorum.
İlk yumağımı böyle pasta tabağı büyüklüğü kadar açtım. Çok fazla inceltmedim. Çünkü arasına yağ sürüp katlayacağız ve onun üzerinden de bir merdane ile geçeceğiz. Nasıl katladığımı da göstereyim size. Her tarafını yağlıyorum. Muhakkak ama muhakkak her tarafını yağlıyorum. Kuru bir yer kalmayacak. Her tarafı yağlandı. Bir kenarından katlıyorum. Katladığım yeri de yağlıyorum. Karşı tarafı da üzerine katlıyorum. Yine yağlıyorum. Bir daha katlıyorum. Bir daha şöyle hafif bir şekilde yağlıyorum. Ve tekrar üzerine kapatıyorum. Bütün hamurlarımı açıp bu şekilde yapacağım. Bu şekilde beklettikten sonra üzerinden açıp sonra pişirmeye başlayacağım. Ben şimdi kalan 9 hamuru da aynen bu şekilde açıp yağlayıp geliyorum. Tüm hamurlarım bitti. Hepsini açtım ve yağladım. Merdane ile bir güzel üstünden geçip incelteceğim. İlk önce ilk yaptığım hamurdan başlıyorum. Elinizle de inceltebilirsiniz aslında. Beklediği için bayağı bir sakız gibi uzadı. Zaten bu hamur sakız gibi uzayan bir hamur. İncecik olsun istiyorsanız da merdane yardımıyla inceltebilirsiniz. Bu kadar yeterli olacaktır. Siz zaten kendiniz anlayacaksınız. Hamuru yırtmadan incecik açarsınız. Ben şimdi size göstermek adına bu ilk açtığım hamuru pişireceğim. Daha sonra ben devam ederim. Tavamı ocağıma aldım ve kalan yağım vardı burada. Onunla hafif yağladım. Kurudukça ara ara yağlayacağım ama çok derin yağda kızartmıyoruz kesinlikle. Tavam ısındı.
Hamurumu alıyorum tavama ve arkalı önlü bir şekilde güzelce kızartıyorum. Bütün katmerlerimi pişirdim. Harika oldular. Hemen bir tane bölmek istiyorum size. Dediğim gibi bunların arasına istediğiniz malzemeden de koyabilirsiniz. Gayet güzel olur. Bakın, tel tel, incecik. Yemesi de bir o kadar lezzetli. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.